Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'tayız. Bugün ne yapacağız? Ne yapacağımız şey oynamak. Ne kadar zekiyim. Şalıyı aldım ve girdim. Astronot Sprout geldi bu arada. O yüzden arkada tavşan taşuvanlı şeylerimiz var. Seni seçtim Pikachu. Da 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 o benim. Sen de öyle. Çat. Çok fenayım. Bak oyun yeni başladı. dört kişi kaldı ve ben altıncı yükümü aldım. Pat. Şu salağı da aldım. Bakalım diğer ikisi nerede? Gel kardeşim, seni seçtim gene. Gel bakayım. Bir de son. Sen bir dur, bir dur, bir dur. Git. Burada saklanayım. O geldiği an. Boş verin, plan değişikliği. Gel kardeşim. Kahişim. Son final vuruşu. Buradan da yetmiş adet altınımız ve jetonimiz geldi. Ve siyah yapını açtık. Ben şunu düşünüyorum da görevleri açamadım. Yani şunu bunu alamıyorum. Bunu almadan. Oyun görevleri de açamayacağım için bunu almak zorundayım ki illa ben. Kötü bir şey işte. Görevleri açarsam daha fazla Brawl Pass ilerleyebilir. Brawl Pass'tan da ilerleyebilirim. iki yüz elli iki yüz elli olmaz çünkü bu iş. O yüzden şunları şöyle alayım. Buradan şu üç yüz öyle yani. Konuşmayı unuttum. Ay, oy, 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 oy.
Diğer videomuz Roblox ile ilgili. Genelde Roblox ve Brawl Stars çekeceğim. Çat. Onu ben öldürecektim. Kahişim. O ay yatana kadar kaç saatin şu anda belki benden kurtulma şansın olabilirdi. Bunu da böyle alayım. Altta yazan yazı eğer siz de görüyorsunuz o bir şey değil, boş verin onu. Çat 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 çat. Az önce öldürdüğüm şey değil miydi ya benim? O kadar kişi öldürüyorum kendilerini unuttum. Selam kahişim. Gel bakayım. Diğer budala nerede? Gördüm seni Pikachu. Tek atayım mı buna? Normal vuruşla tek at. Oha, tek attım. Normal vuruşla adama tek attım. Ultiyle falan da değil yani. Karşında kim olsa eser geçerim ulan. Bunları temizleyelim. Mesaj geldiği için bu arada özür dilerim arkadaşlar. Yani ben engelleyemem bu mesajları. Ödül neymiş? Colette diye niye geliyorsun? elli altın için mi yapıyorum bunları? Zaten elli altın almayacağım. Benim büyük kutuları, ücretsizleri, megaları biriktiriyorum. Hala lazım. Mecbur bunu almak zorundayım yani. Bunu aldığımda daha fazla kupa kasabilirim. Yani toplam kaç karakterim olacak? üç, dört, beş. iki bin beş yüz kupa kasacağım yani. Hepini beş yüz yapacağım. beş yüz elli üstü yapmayacağım. Hepini beş yüz yaptığımda da olacak yani. Durum bu. Hadi artık. Ben dört yüklü bir şalayım. Çikler. Beni sinir etme la. Küçücük boyunda bana mı dalıyorsun sen? Ben Pro King'im. Bu arada arkadaşlar bu hesabın adı Kızgın Adam'dı ya. Değiştirdim işte onu. Pro King yaptım. Kızgın adam çünkü olmaz. Olmayacak bir terim. Tüh. Neyse. Artı yedi aldık mı? Aldık. Benim için ilk dörde girmek önemli.
elli altın geldiği anda elli altını alırım. Bu bir kutu değil, işime yaramaz. Buradan on şey almışım. Çünkü onu falan aldığımda elmasları falan alacağım ya. bin yüz yirmi beş. Hiçbirini geliştirmiyorum ki. İşte bu da buraya eklenecek. Rosa çıktı zamanında. Pro King. Bir gün yirmi iki saat değiştirdiğim buradan. Belli. yetmiş altı jetonumuz kalmış. Birkaç maç daha atalım. Bitsin bu videoda. Free Ersin. Bu arada bu video hemen bitmeyecek. Yani iki üç maç attıktan sonra on dakikayı geçmez. Yani o yüzden Baba Pro hesabımı da göstermek istiyorum size. on bir bin kupalık. Onu hiç gözü görmemiştiniz. Bugün görün diyorum. Diyorum. Ça ça ça. Gel bakayım. Şali. Kutuya ulti mi atılır lan noob. Bu şeyi de ben aldım. Boşuna şimdi. Can teslim ettin. Öyle görünmeyeydin. Köşede bekleyeydin. Bunlar olmayacaktı. Bu ne yapıyor lan? Yaklaşmaya korkuyor mu kardeşim? Kutu sana vuramaz. Gel bakayım. Gel bakayım. Çat. Ölmedi. Tamam. Çat. Bitti. Bu kadar ya. Beni sinir etmenizin suçu budur. Sanırım burada bir hareketlendirme gördüm. Yani burada bir adam olabilir ama buradaymış. On yüklüymüş ve içimden geçermiş. Şöyle saklanma pozisyonu. Ya bakayım kafana ulti çok yaparım. Kahişim. Kahişim. Gel. Gel bakalım. Ben yendim. Çünkü ben Pro King'im. Bir hesabım da Pro King'di. Ondan yani güzel bir hesap değil ama sildim ben onu. Ondan esinlenerek bunu Pro King yaptım. kırk iki. kırk iki. kırk iki. Jeton da geldiğinde bu video bitmeyecek. Baba Pro hesabımı göstereceğim. Ne diyorsun ne?
Bir kadar. Amacınız ne oğlum? Ben de yani bana dalmaktaki amacınız ne? Adım Pro, soyadım King. Niye ya amacınız bak şimdi. Bak şu adam gibi akıllı olun, bana dalmayın. Ama bu da çok noob ya. Öldüreyim mi lan şimdi seni? Yani öyle hadi. Bak mesela. Çat, çat, çat. Ben bir kere şalıyım la, şalıyım. Şalilere sal... Boş verin. Şal... Şey. Niye bu kadar zor lan bunun ismi? Nasıl kolay da ben Şali diye okuduğum için. Şeli yerine. Emily! Canını teslim edeyim. Oh my god! yüz canla yendim. otuz dört, yirmi dörtten yükseltme de buradan yüz sekiz geldi işte. seksen jetonum vardı. yüz sekiz jeton kırk ikiden geliyor. Bu nasıl bir mantık ya? sekiz jeton. Bu da gelsin de bitsin hadi, bitiyor. Ya bitsin deyip duruyorum oğlum. Bitmeyecek lan <laughs> video bitmeyecek işte. Bir işim daha var. O zaman alışkanlık olmuş artık, bitsin. Teşekkürler kahişim. Öl kahişim. Eğer sen beni öldürseydin var ya. Sonuçlarını görürdün. Ne olacağını. Ali. Biraz havalı bir isim bulamadım mı kardeş? Ali ne ya? Evin üstüne çıktı da. Ali. Seni kim niye korksun Ali isminden? Pro King mesela korkutmaz ama bu proymuş. King'miş bir de, buna dalmayayım diye bir düşünce de olmaz ama en azından böyle bir isim daha güzel yani. Ali ne? Red, kırmızı. Search. Acaba Search var mı lan adamın? Bakmam lazım hemen. Dur bir dakika. Heh. Kahişim. Gel kahişim. Aa, search. İşte biri var mı ya? Ne olur olmasın biri. Zın zın çıktı dın dın çıktı dın dın çıktı dın dın. Mekanın sahibi geri geldi. Koltukları pistten atalım.
Ulti bile atmadan yendim adamı. Neyse o sekiz bir sekiz için yani neler yaşıyorum ben ya. Abi sekiz için de ayılmış. Bunu yirmi beş verelim Rossa'ya. Para harcayacak birimiz, bir yerimiz olsun. Neyse arkadaşlar ben şey hesabımda geri dönüyorum. Ee, neydi? Baba Pro hesabımda. Arkadaşlar işte o bahsedilen hesap. Mekanın sahibi olan hesap. on bir bin beş yüz altmış dokuz kupalık hesap. yetmiş beş e, deneyim seviyesi. Ustayı geçtim. Ustayı mı geçmiş? Ben çılgın diye hatırlıyordum. Geçiren boss savaşı usta. Geçen şehirsel seviyesi zor. Çift sefer yüz altmış dokuz, tek sefer üç yüz altmış dört, üç üç sefer iki yüz. En fazla mücadele zaferi altı. En yüksek puan sıfır. on bir bin beş yüz yetmiş beş kupa. otuz bir karakterden Nita'nın ilk her şeyi max. Shelly'nin bir aksesuarı var ama max. Sonra otuz bir karakterimden bir adeti Crow, mister P, Max, Genie, Tara, Mortis, B, Bibi, Frank, Pam, Piper, Jackie. Buradan sonra önemli değil. Böyle bir hesabım var benim işte. İşte o hesap, bu hesap. O kadar övdüm. Salak gibiymiş. Niye ben bu kadar övdüm lan ben bu hesabı? Bir sürü karakterinin aksesuarı. on altıncı seviyede. Brawl Pass'ta on altıda olan bir hesap lan bu. Önceki sezona bakalım. kırka kadar gelmişim. Neyse. Bu hesap bu kadar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bye bye.